Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan ne Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu nereden çıktı? Allah belasını <laughs> şimdi beni konuşturtman. İşte Erdoğan bizim köylü. Kılıçdaroğlu ne? Kılıçdaroğlu bak önceden sigortada ne yapıyordu? Müdürlük yapıyordu. Millete hep ilaç kuyruğuna sokuyordu. İyi ki de bana rast geldiniz vallahi. Bitti mi?
Kılıçdaroğlu da ben yönetirim diyor.
Yönetilme ne işi var o Kürdüm Türkiye'de? Kürdüm, Kürdüm. Yönetilirmiş.
Hastaneyi daha güzel yapacak.
He he yapar. Ne yapmış şimdiye kadar? Tamam da şimdiye kadar ne yapmış? Söyle bakayım bana. Bana söyle. Ben de sana diyeyim. Ama de ki Erdoğan ne yaptı? Yaptı. Yine de Erdoğan olmasa şey olurdu.
Recep Tayyip Erdoğan büyük bir lider. Yani karşılaştırılması bile hata bence.
Erdoğan tabii ki. Ne demek neden?
Nedeni belli değil mi? Geleceğimiz için, ülkemizin kurtuluşu için.
Allah'ına kadar Erdoğan. Neden ortada ya? Neden diye bir şey yok.
Erdoğan sonuna kadar. Nedenini sorma.
Reis olduğu için.
Aha depremzedelere. Allah'ım devletine zeval vermesin. Tayyip Erdoğan'dan başka yok.